İlçe başkanlarım ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne gönül vermiş sevgili partililerim, hepiniz basın açıklamamıza hoş geldiniz. Öncelikle sözlerime Zeytin Dalı Operasyonunda bugüne kadar 31 şehidimiz var. Tüm şehitlerimize rahmet, ailelerine ve tüm halkımıza başsağlığı diliyorum. Yaralı askerlerimize acil şifalar diliyorum. Şu anda vatanı için savaşan ordumuza Allah yardım etsin. Bütün dualarımız onlarla birlikte. Bildiğiniz üzere 3-4 Şubat 2018 tarihinde gerçekleşen Cumhuriyet Halk Partisi 36. Olağan Kurultayımızda Yüksek Disiplin Kurulu üyeliğine seçildim. Bu süreçte desteklerini esirgemeyen kurultay delegelerine ve siz değerli partililerime yürekten teşekkür ediyorum. Üstlendiğim sorumluluğun bilincindeyim. Bana güvenen, bu görevi bana layık gören herkes de bundan emindir. Partimize ve ülkemize hizmet etmek için verilen bu onurlu görevi layıkıyla gerçekleştireceğime sizlerin önünde söz veriyorum. Ülkemiz 2019 sürecine doğru yol almaktadır. 2019 süreci Türkiye'nin önündeki son virajdır biliyorsunuz. Cumhuriyet'in değerleri yok edilmeye çalışıldığı, Mustafa Kemal Atatürk'ün isminin yok edilmeye çalışıldığı bu süreçte bizlerin temel görevi Cumhuriyet değerlerini korumak ve bu değerleri yaşatmaktır. 16 senedir süregelen AKP faşizmi baskılarını her geçen gün artırmaya OHAL ve KHK'larla devam etmektedir ve ülkeyi yönetmektedir. Daha doğrusu hatta yönetememektedir. Bu süreci kendi belediye başkanlarını, il başkanlarını, ilçe başkanlarını talimatla istifaya zorlamaktadır. Geçtiğimiz günlerde AKP İstanbul İl Başkanı'nın istifa etmesi de bunun bir örneğidir. İki askerimizin yakıldığı gün ayran içen bir cumhurbaşkanımız. 7 askerimizin şehit edildiği gün köpüklü parti masalarında yemek yiyen bakanımız. 11 şehidimizin, 25 gazimizin olduğu, bir helikopterimizin düşürüldüğü gün espri yapan bir başbakanımız var. Saygıdeğer basın mensupları, dolar ülkemizde 3,5 TL barajını aşmış, Euro 5 TL sınırına dayanmış, işsizlik oranı devlet kayıtlarına göre %10,3'e çıkmış, gerçeğinde ise bu sayı çok daha fazladır. Üniversiteden mezun olan genç arkadaşlarımızın her 3 öğrenciden bir tanesi işsizdir. Asgari ücretle çalışan vatandaş ve emekli evini geçindirememektedir. Sağlık politikaları adı altında eczaneleri tahsilatçı durumuna düşürmüş, sağlığı en pahalı hale getirmiştir. Ülkemiz tarım ülkesidir ama şu an tarım yapılamıyor maalesef. Samanı, buğdayı, arpayı ithal etmekteyiz. Tarım ve hayvan politikaları iflas etmiş, çiftçi kendi kredilerini dahi ödeyememektedir.
Benzinin 6 TL sınırına dayanmış olduğu, mazotun 5 TL'yi aşmış olduğu ülkemizde nakliyeciler isyan ediyor, araçlarına kilit vuruyorlar. Kadın cinayetlerinin sayısı geçen seneye göre %25 artış göstererek bu seneki işlenen kadın cinayet sayısı 409 kişi olmuş. Her gün bir fabrika kapanıyor. İşsizlik ve geçim sıkıntısı aile içi şiddeti artırmış, huzursuz ve mutsuz bir toplum yaratılmaya çalışılıyor. Eğitimde cahil bir toplum yaratmaya yönelik politikalarla toplumun bilinçlenmesinden korkuyorlar. 2019 sürecinde hep birlikte omuz omuza yetkin kadrolar ile Cumhuriyet Halk Partisi iktidarını kuracağız. Geleceğimizi karanlığa hapsetmek isteyenlere inat, gün adalet, gün demokrasi, gün eşitlik, gün mücadele, gün birlik olma günüdür. Sözlerimi Cumhuriyet Halk Partisi 36. olan Adalet ve Cesaret Kurultayı sonuç bildirgesiyle tamamlamak istiyorum. Birinci bildirgemiz, tek adam rejimine son verilecek ve kuvvetler ayrılığına dayalı parlamenter sisteme geçilecektir. 2. Cumhuriyet ve demokrasinin temeli olan laiklik ilkesinden taviz verilmeyecek, ne dinin siyasallaştırılmasına ne de siyasetin dinselleştirilmesine izin verilmeyecektir. 3. Din ve vicdan, inanç özgürlüğüne müdahalelere izin verilmeyecek, yaşamın her alanında adalet ve huzur sağlanacaktır. 4. OHAL derhal kaldırılacak, kanun hükmünde kararnamelerle yasama ve yargı denetimine alınacak ve 15 Temmuz hain darbe girişiminde bulunan FETÖ'nün siyasi ayağı kesinlikle ortaya çıkarılacaktır. 5. Yargının bağımsızlığı ve hukukun üstünlüğü sağlanarak tüm vatandaşlarımızın can ve mal güvenliği güvence altına alınacak, seçimler adil ve güvenli olacaktır. 6. Kürt sorunu eşit, yurttaşlık temelinde ulusal bütünlük ve toplumsal uzlaşı ile çözülecektir. 7. Çağdaş demokrasilerde dördüncü güç olarak benimsenen medya özgürlüğü sağlanacaktır. 8. Yüksek katma değerli kapsayıcı büyüme hedeflenecek, eğitim ve sağlık parasız ve kaliteli ulaşılabilir hale getirilecektir. 9. Herkes milli gelir hakkını alacak, açlık ve yoksulluk sıfırlanacak, gelir dağılımı, adaletini ve bölgesel kalkınmayı sağlamak devletin temel görevi olacaktır. 10. Tarımsal üretim planlanacak, ekilmeyen tarım arazisi kalmayacak. Çiftçi desteklenerek ithalata karşı korunacak ve Türkiye tarımda tekrar kendi kendine yeten bir ülke konumuna gelecektir.
11. Devlet şeffaf, tarafsız ve hesap verebilir olacak. Kamuda tüm atamalar liyakate uygun yapılacak, yolsuzluk suçlarına zaman aşımı kaldırılacak, cezaları ağırlaştırılacak ve yolsuzluk yapanlardan hesap sorulacaktır. 12. Asgari ücret vergi dışı bırakılacak, taşeronların tümü kadroya alınacak. Tüm kamu ve özel sektörde çalışanlara sendikalaşma özgürlüğü tanınacak, sendikalaşma özendirilecek, eşit ve eşit ücret uygulanacak. 13. Şehit aileleri ve gazilerimiz arasında uygulanan ayrımlar kaldırılacak. Şehit aileleri ve gazilerimiz milletvekillerine tanınan tüm hak ve imkanlardan yararlanacak. 14. Kadınlara ve gençlere hayatın her alanında eşitlik sağlanacak. Kadınlar ve çocuklar şiddete karşı korunacak. Şiddet uygulayanlara verilen cezalar artırılacaktır. 15. Engellilerin sosyal ve ekonomik hayat eşit katılımı sağlanacak. 16. Yurtta barış, dünyada barış ilkesiyle bütün komşularımızla ulusal çıkarlarımız gözetilerek iyi ilişkiler kurulacak. AB müktesebatına uygun sağlanacak, AB'ye tam üyelik hedeflenecektir. 17. Havamız, toprağımız ve suyumuz korunacak. Denizlerimizin, ormanlarımızın ve tarım arazilerimizin yağmalanmasına izin verilmeyecektir. Sözlerime hak, hukuk, adalet diyerek son veriyorum. Katılımlarınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.